And go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Fiat Fiorino'nun gizli özellikleri serisinin devamını çekeceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu serinin dördüncüsünü çekeceğim arkadaşlar. Diğer videoları izlemediyseniz yukarıya linkini bırakıyorum. Gidip izleyebilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, örnek veriyorum. Gezmeye gittiniz. Evinize geldiniz. Her yer karanlık. Önünüzü aydınlatmak istiyorsunuz. Şu an kontağımız açık. Kontağımı kapatıyorum. Kontağımı kapattıktan sonra sinyal kolunu bir kere çekiyorum arkadaşlar. Bakın, araç burada Follow Me açtı. Bir kere daha çekiyorum. altmış oldu. Bir kere daha doksan, yüz yirmi. Böyle uzatabilirsiniz arkadaşlar. Yani işe yarar bir özellik. Siz evinize gidene kadar önünüzü aydınlatıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Lütfen abone olursanız sevinirim.